Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Beni izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Umarım iyisinizdir, mutlusunuzdur, gelecekten umutlusunuzdur. Her daim gözlerinizin gülmesini, yüreğinizin her daim mutlulukla ve umutla tanışmasını, dolmasını temenni ediyorum. Bu güzel dileklerden sonra sizlere bugün Sheila O'Flanagan'ın Suskun Kalpler isimli Epsilon Yayın Evi'nden yayımlanmış olan bu romanını tanıtmak istiyorum. Birkaç gün önce okumasını bitirdim. Daha önce de kitaplar arasında Havadan Sudan bölümümüzde kitapla ilgili bazı bölümleri sizlere okumuş ve üzerine de yorumlarımı yapmıştım. Ben büyük bir keyifle okudum. Yine diyeceksiniz Ekrem her kitabımı keyifle okuyorsun. Dostlarım öyle hani şimdi keyifli okuduysam evet, zaten size hani daha önce de söyledim. Tanıtımını yaptığım kitaplardan ben keyif almışımdır. Yoksa onları hani hiç gündeme bile getirmem. Ha, bu kitaptan niye keyif aldım diye sorarsanız bir kere zihnen sizi çok yormuyor. Böyle yorgun bir anınızda geldiniz, dinlenmek istiyorsunuz ama o arada da bir şeyler okuyayım, zihnen de çok beni yormasın, akıcı bir roman olsun diyorsanız sizi hem konu itibariyle içine çekecek, alıp götürecek, sürükleyecek ve güzel, çok sayıda da bin kitapta söz paylaştım. Aslında çok güzel arada cümleler var ama anlatım basit, akıcı ve inan neredeyse hiç imla hatası yok. Hani yayın evi de editör grubu da titiz bir çalışma yapmış gördüğüm kadarıyla. Ben bu kitabı çok beğenerek okudum. Beni zorlamadı. Ha, bu arada çok da yazı olarak da deftere bir şeyler döküldü. O anlamda da keyif aldım. Çünkü bazen bir kitaptan hani okuyorsunuz ama deftere bir şey dök-, dökülmüyor. O okumanız size, o okumanın getirdiği işte o birikim size bir fayda sağlıyor ama satırlara bir şey dökülmüyor. Bazen de bir romanı alıyorsunuz, hani o kadar çok şey yazıyorsunuz ki o romandan etkilenerek, esinlenerek. Hani o da bu roman biraz öyle oldu. Bugün farklı bir şey yapacağım. Genelde romanın konusunu, kitabın konusunu çok anlatmak istemiyorum ya da çok genel bir değerlendirmeyle geçiyorum. Hani biraz gizemi kitabın içine kendisine bırakmak lazım ama bu, bu kez farklı bir şey yapacağım. Kitabın konusunu anlatacağım.
Şimdi kitapta önce yazara bir kısaca değineyim. Yazar İrlandalı, Dublin'de yaşa, yaşamakta. Yazarlıktan önce finans sektöründe çalışmış. İyi bir gözlemci olduğunu düşünüyorum. Hani sosyal hayatın içinde, iş hayatının içinde bence gözleme dayalı önemli bir yeteneği var. Zaten okuduğunuzda da eğer romanı okursanız göreceksiniz. Yani işte insan her yerde insan. Hani bizden de tamam farklı toplumlarız, farklı ülkeleriz ama İrlandalılar da işte romanın geçtiği bir bölümü Amerika'da geçiyor. O, onlar da bizden fark, farklı değil. Çünkü duygular evrensel. Hani bunu bu her yerde benzer duygulara rastlanabilir. Ben de bazen şaşırıyorum. Ya diyorum, ha diyorum aynı bizim gibiler falan diye böyle bir kendi kendime söyle, şey yapıyorum, böyle bir sesli konuşuyorum ama e, durum da öyle. Şimdi burada bir Fred karakteri var. Aslında ben parça parça romanı sizlere aktarmıştım ama e, romanlarda o zaman da demişim, demişim, de, dedim diye hatırlıyorum. E, farklı karakterleri bir arada buluşturması romanı bence cazip kılan unsurlardan bir tanesi. İşte farklı beş, altı, sekiz, on bölümden sonra roman bir yerde birleşir. O karakterler bir şekilde çakışır. Öyle olunca roman onlar daha sonra o çakışmadan sonra devam eder. Burada da benzer bir durum var. Parçalar bir süre sonra birleşiyor. Bir hikaye ortaya çıkıyor. Şimdi Fred isimli bir yaşlı bir adam var. Aksi ters bir adam. Bunun da iki oğlu bir kızı var. Kızıyla arası iyi değil. Adamın en önemli alışka, huylarından birisi o günkü ilişki durumuna göre kimle iyiyse hemen vasiyetini değiştiriyor. Ona malının daha çok bölümünü bırakıyor. Diğerlerine daha azını bırakıyor. Böyle bir avukatlarını da yoran bir tip. Anlık ilişkilere göre vasiyetnamesini değiştiren bir tip. Aksi bir adam. İşte biraz o aksiliğinden dolayı da çok çevresindekiler de onunla çok yüz göz olmak, muhatap olmak istemiyorlar. İşte adam bir kızı aslında bir birisini araştırıyor. O araştırdığı kadının çocuğuna, kızına ulaşıyor hukuk bürosundaki görevliler. O kızı İrlanda'ya davet ediyorlar. De, bu dedesi oluyor Fred. İşte kız ge- geliyor, geldikten çok bir süre geçmeden Fred hayatını kaybediyor. Eşini de yakın bir zamanda kaybetmiş, Rose'u.
Ondan sonra miras konusu ortaya çıkınca Fred'in gayrimeşru evlilik dışı bir ilişkisi olduğu geçmişte. O evlilikten bir kızının dünyaya geldiği, işte o kızının bir kızının bir kızı olduğu, onun da bir kızı olduğu, bu Abbe isimli Amerika'dan İrlanda'ya gelen kızın Fred'in torunu olduğu şeklinde bir sonuç ortaya çıkıyor. Fred mirasının bir kısmını kızıyla torununa bırakıyor. Tabii diğer iki oğluyla kızı buna tepki gösteriyorlar. Daha çok da oğlanlar tepki gösteriyorlar. Burada Abbey'in annesi de kilisede rahibe. Abbey Amerika'ya geri dönüyor, durumu aktarıyor. Annesi kendi hakkını, ortada da bir değeri, ederi yüksek bir ev var. Kendi hakkını kızına veriyor. Kız İrlanda'ya döndüğünde karşı taraf lehine kendi hakkından tamamen feragat ediyor. Böyle bir şey var açıkçası. Ha, kız da bu arada şey, tırnak sanatçısı, tasarımcısı, öyle teknisyeni, öyle bir şey de var. Onun da işleri iyi gidiyor. İşte yarışmalara falan katılıyor. Durumu şey yapmakta, yükselmekte, böyle ekonomik olarak da hem tanınmakta, iyi müşterileri de var. Bir de bu işi daha profesyonel hale getirebilecek teklifler de alıyor. Romanın genel çerçevesi bu. Şimdi burada dikkati çeken durum, tabii arada gerilimler oluyor, işte tanışmalar oluyor, birbirine sevgiyle bağlananlar var, nefretle uzaklaşanlar var. Hani romanın içinde birçok duyguyu aynı anda peş peşe yaşayabiliyorsunuz. O bakımdan çok etkileyici bir roman bence. Ama Abbey'in kendi payına düşen mirastan karşı taraf lehine, yani Fred'in esas İrlanda'da yaşayan ve resmi olarak üzerinde görünen çocukları lehine feragat etmesi tabii erdemli bir hareket. Ama bunu herkes yapar mı onu <laughs> bilmiyorum. Onu takdirini sizlere bırakıyorum. Dostlarım, ben kitabı büyük bir keyifle okudum. Hani biraz konuyu anlattım, ipucu verdim ama ona rağmen okumanızı tavsiye ederim. Böyle sizi yormayacak, dinlenebileceğiniz, alıp götürecek, sürükleyecek bir aile romanı açıkçası. Büyük, ben keyifle okudum. Son olarak bir daha söyleyeyim. Israrla tavsiye ediyorum. Yeni bir kitapta, yeni bir yazarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, edebiyatla kalın, kitapla kalın, sevgiyle kalın.